yetmiş yedi kilogram Büyükler Grekoromen Güreş Türkiye Şampiyonası Final müsabakası. Yunus Emre Başar ve Ahmet Yılmaz. Her ikisi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde güreşiyor. Bundan önce yapılan üç beş müsabakalarında Furkan Bayrak ile Serkan Akkoyun üçüncü oldular. Evet, ilk pasifiteyi Ahmet Yılmaz alıyor. Yunus Emre Başar üste başlayacak. Memleketi Sakarya'da e, güreşiyor Yunus Emre Başar. Evet, sürekli e, yürüme nedeniyle iki puan kaybetti Ahmet Yılmaz. Durum üç sıfır oldu. Parter'de başlayacak yine. Ben Ata Karatas, iyi seyirler diliyorum. Özellikle çekişlerde Yunus Emre Başar başarılı. Bakalım çekebilecek mi? Evet, bir kere daha deneme fırsatı verecek hakem. Evet, çıktı, çıktı, çıktı. iki puan daha aldı. Durum beş sıfır.
iki puan da orta hakem Ahmet Yılmaz'a gösterdi. İtiraz pozisyonu olacak. Hakemler izleyecekler. Hakemlerin başında U B B'nin önemli hakemlerinden Profesör Doktor Halil İbrahim Cicioğlu var. Bakalım pozisyona ne diyecekler. Evet, bir kez daha izlediler. Ve e, ayakta devam ediyorlar. Ahmet'in iki puanı geçerli oldu. Durum beş üç. İlk devre sona ermek üzere. otuz saniye var. Ahmet e, Muş'tan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne geldi yıllar önce. Her iki güreşçi de hem Yunus hem Ahmet mütevazi kibar güreşçiler. Evet, devre sona erdi. Her ikisi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde güreşiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde güreş sorumlu İbrahim Demirtürk kardeşimizin. Daha önce, daha sonra teknik menajer Yekta Yılmaz Gül var. Onun hemen önünde de teknik direktör Hüseyin İlden, Yusuf Tüzel.
Serkan Hocam vardı. Serkan Hocam Başakşehir'deki kulübe geçti. Daha önce uzun yıllarda Hakkı Başar hocamız vardı. O da emekli oldu ve bu arada Yunus Emre bir tek kol attı. Yunus Emre bir tek kol attı. Dur bakalım. Gelişine tek kol güzel oldu hakikaten. Evet, müsabaka dokuz dört. Greco-Romen e, finalleri dünden itibaren bugün de dahil şu ana kadar kaliteli geçiyor. Evet, bir puan daha Yunus Emre Başar'a. Durum ona dört. Birbirinden güzel enstantaneler, teknikler izliyoruz. Aferin çocuklar. Ben Ata Karataş, iyi seyirler diliyorum. E, son iki dakikaya girdik gibi. Yunus Emre Başar Serkan Akkoyun'u yenmiş. Pardon. Zafer Başar da köşeden hemşerisi ve akrabası olan Yunus Emre Başar'a taktik vermeye çalışıyor. Evet, son bir dakika yirmi saniye. Ama Ahmet gerçekten her şeyini ortaya koyarak elinden geleni yapmaya gayret ediyor. Fakat Yunus Emre Başar'ın tek kolu güzeldi hakikaten. Of of. Evet. Bir faullü hareket. Açıkça neyse yorum yapmayalım. Ve müsabaka sona eriyor. sekiz farkla.
Milli takım masörümüz ve İ B B'nin masörü Mecnun Paşalı. Aynı zamanda antrenörlük de yapıyor. Hemen evet, e, müsabaka sekiz farkla sona ermiş oldu. Biz burada yayını kesiyoruz. Hayırlı olsun. Yunus Emre Başar birinci, Ahmet Yılmaz ikinci, Furkan Bayrak'la Serkan Akkoyun üçüncü oldular.